Bak ne olur beni yerimden etme Zafer abi. Bak burada ufak bir çorba kaynıyor. Yapma gözünü seveyim.
Yerinden ederim.
Sen kimsin ulan yerimden? Siz beni nasıl yerimden ediyorsunuz bir söylesenize.
Sağ olun efendim.
Şimdi gelelim Burak Efendi'ye. Sen kimsin be? Sen Mecidiyeköy çocuğuysan ben de Beşiktaş Serencebey çocuğuyum. Sen bir bitirimsen ben iki bitirim değilim. Üç bitirimliği de bilirim. Bak sizin I Q'nuzun üzerine bir yüz kırk üç daha koyun.
Estağfurullah Zafer Bey. Hocam.
Benim zekatım etmez, zekatım.
Hocam Zafer Bey'i, Zafer Bey'i kırmayalım, üzmeyelim.
Ne? Babanın oğlu mu?
Yaptırmıyorum.
Sen sen kimsin be?
Hocam rica ediyorum. Kardeşim.
Sen kimsin lan?
Hocam ne demek?
Aslanı kediye boğduruyorsunuz.
Aa.
Bir şey itiraf edeyim mi? Bak Fikret Orman, seni hiç sevmedim süt olan.
Aa.
Şimdi olmazsa olmaz şartımdır. Süt olan şey var ya, halkta beniden böyle yoğun bir istek var. Onu koyacaksınız. Koymazsanız stüdyoyu gide çıkarım. Bir daha da ölene kadar bu stüdyoya gelmem.
Süt kardeşler.
Hadi maçanız yiyorsa koymayın. İşte budur Ertem, işte budur Ertem.